İş yurtları, eğitim ve öğretimin eşsiz harmanıyla umut dolu geleceğe uzanan bir yoldur. İş yurtları bireyleri yalnızca meslek sahibi yapmakla kalmıyor, onları toplumda yeniden buluşturuyor. Ceza infaz kurumlarında atılan bu anlamlı adımlar hem bireylerin hayatına dokunuyor hem de ülkemizin kalkınmasına katkı sağlıyor.
İş yurtları kurumumuz özellikle işbaşı meslek eğitimi veren büyük bir teşkilat yapısına sahip. Hükümlere meslek edindirme çalışmalarını doğrudan üretim süreçleri içerisinde veriliyor. Bu yurtlarda çalışarak yeniden suç işleme riskini azaltarak topluma entegrasyonuna yardımcı olunuyor. İş yurtlarında üretilen ürünlerin satışı ülke ekonomisine katkı sunuyor. İş yurtlarımız üretimin hiç durmadığı bir fabrika gibi çalışmasına devam ediyor.
Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'un açılışlarını gerçekleştirdiği iş yurtları fuarlarımıza ilgi yoğun. Türkiye genelinde seksen beş mağazamızda bulunan yerli ve milli ürünler vatandaşlara sunuluyor. Sizler de kalite ve uygun fiyatın buluştuğu bu ürünlerimizle tanışmak isterseniz iş yurtları mağazalarımızı ziyaret edebilirsiniz.